Evet, son dakika haberlerle karşı karşıyayız efendim. Ben Rıdvan Akgün, Kanal İzmir Televizyonu ve İzmir Haber Merkezi TV ortak yayınındayız. Son dakika deprem, deprem, deprem. Deprem konusunda defalarca uyarılar, defalarca söylemler oldu. Ve bunu kulak arkası yapan yöneticiler de çok fazla oldu. Türkiye'de bir deprem gerçeği var. Türkiye coğrafyasının her yerinde deprem var. Baktığımız zaman Karadeniz'de de deprem var, Marmara'da deprem var, Ege'de var, Akdeniz'de var, Güneydoğu'da var, Kahramanmaraş'ta var, Adana'da var, Malatya'da var. Her yerde deprem var. İstanbul'da var, Ankara'da var, İzmir'de var. Bu bir gerçek. Bu gerçekle yaşamaya çalışıp depremle birlikte bundan sonra birlikte olacağımızı düşünerek, ki deprem gerçeği çok önemli. Deprem olmadığı müddetçe, deprem olmadığı dünyanın kalp atışları durur der deprem uzmanları. Ve hep uyarılar, uyarılar, uyarılar. Maalesef deprem olduğu zaman insanlar çıkıyor, konuşuyor. Deprem olduğu zaman insanlar çıkıyor, haykırıyor. Deprem olduğu zaman insanlar ölüyor. Deprem olduğu zaman binalar çöküyor. Deprem olduğu zaman sıkıntı oldukça büyük. 12.49 saat. 12.49'da deprem gerçeğiyle karşı karşıya kaldık. Burada stüdyomuzda otururken de o depremin hafif sallantılarını hissettik. Silivri açıklarında 3.9 büyüklüğünde depremin ardından İstanbul'da ikinci 6.2 büyüklüğünde bir deprem daha meydana geldi. Herkes sokaklara döküldü. İzmir'de de aynı, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde aynı, Marmara'da aynı, İstanbul'da aynı. Bölgede yani coğrafi olarak baktığımız zaman Türkiye'nin üçte biri neredeyse sokağa fırladı. Çünkü deprem korkusu var. Deprem bağıra bağıra geldi. Deprem sinyalleri geldi, mesajlar geldi, deprem olacak dendi. Herkes dışarıya fırladı. İstanbul'da ikinci deprem 6.2 olarak yansıdı ve bu büyüklüğe deprem meydana gelmesiyle birlikte telaş başladı, korku başladı. İnsanlar hemen kendini dışarıya attı, açık alanlara atmaya çalıştılar. Açık alanlara atayım derken de baktığımız zaman birçok şehirde açık alanlar AVM olmuş. Açık alanlarda insanların toplanma alanları kalmamış. Sokaklarda, sağda, solda, orada, burada. Yani bir rantsal bir dönüşüm gündeme gelmiş. İnsanların toplanabileceği parklar ve toplama alanlarında büyük büyük binalar meydana gelmiş. 10 saniye hissedildi deprem. 10 saniyede deprem büyük panik yarattı. Neden yaratmıyor?
Panik diye soracak olursanız, panik yaratmadan olur mu? Deprem küçük bir şekilde olsa bile hafif sallanınca insan büyük bir panik gündeme gelebilir. İnsanlar birçok şeyi o saniyesel anlarda düşünür. Öleceğim korkusu gündeme gelebilir. Deprem çevre illerde hissedildi. Artçı depremler devam ediyor. Onlarca deprem, artçı depremleri hissetmeye devam ediyoruz. Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı AFAD. İnternet sitesinde yer alan bilgiye göre Merkez üssü Marmara Denizi, İstanbul'un Silivri ilçesi açıkları olan 3.9 büyüklüğünde sarsıntı kaydedildiğini açıkladı AFAD. Depremin yerin 6.99 yani 6990 metre derinliğinde meydana geldiğini belirtti. Yaklaşık 7 kilometre yerin altında deprem ve fay kırılması gündeme geldi. Zaten deprem uzmanları bunu devamlı söylemiyor mu? Devamlı haykırmıyorlar mı? Deprem olacak olacak demiyorlar mı? Yani Türkiye'yi yönetenler, İstanbul'u yönetenler, yöneticiler özellikle depremle ilgili bütün bu riskler varken neden kentsel dönüşümü bir türlü tamamlamıyorlar? Kentsel dönüşüm olmuş, rantsal dönüşüm olmuş. Nerede nasıl yapılacağı belli olmadan rant transferini nasıl gerçekleştireceğiz diye düşünen insanlar topluluğu oluşmuş. Bir türlü bu depremle ilgili özellikle insanların barınma konusunda güvenli konutlar edinmediği müddetçe bu risk her zaman var. Baktığımız zaman Japonya'da 9 şiddetinde deprem oluyor, kimsenin burnu kanamıyor. Binalar yapılıyor, suyun üzerine, denizin üzerine yapılıyor, yine bir şey olmuyor. Ama insanlar ne oluyor Türkiye'de? Hafif bir depremde hayatını kaybediyor. Yani burada ciddi problem var. Yerlikaya'dan açıklama geldi tabii ki. İçişleri Bakanı Yerlikaya, AFAD ve ilgili kurumların tüm ekipleri saha taramalara başladığını dile getirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gelişmeleri takip ettiğini dile getirdi. Erdoğan milletimize geçmiş olsun dedi. Burada kentsel dönüşümle ilgili hayatın realitesi yansımadığı müddetçe kentler dönüşüme uğramadı, yorgun binalar, afet riski taşıyan binalar, ekonomik ömrünü tamamlamış olan binalar yıkılıp yeniden yapılmadığı müddetçe ülkeyi yönetenler, iller yani şehirleri yönetenler, yani şehri emin belediye başkanları istedikleri kadar geçmiş olsun dileklerini iletsinler. Vatandaş bunu duyuyor, vatandaş bu şekilde geçmiş olsun dileklerini belki de gülüp geçiyor ama kalkıp da burada kentsel dönüşümün tamamlanması ve insanların güvenli konutlara taşınmasıyla ilgili genelde hükümetin ana politikalarının tam yeterli olmadığı da ortaya çıkıyor. Depremle ilgili birçok profesörlerimiz çıkıyorlar, konuşuyorlar. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, orada burada her yerde gerçekten bilimsel olarak depremin ne zaman nasıl olacağı belli olmamakla birlikte bağıra çağıra geldiğini söylüyorlar. Ama bunu duymayan insanlar var. Bunu duymayan topluluklar var. Deprem geliyor, işte deprem geldi. İstanbul depremi, İstanbul depremi deniyor. 6.2, 6.2 bu sarsıntı, bu hissetme olayı. Bu 7.2 olabilirdi, 7.5 olabilirdi, 8 olabilirdi, 9 olabilirdi. Peki ne olacak? İnsanlar ne yapacak?
İnsanlar çaresiz bir şekilde sokaklara inip açık alan ve meydanlara gidecek. Daha sonra yine tabutlara geri dönecekler. Deprem riski olan binalar resmen bir tabut. İnsanlar tabutta yaşamaya devam ediyor. Yani bu tabutların güvenli konutlara dönmesi için politikalar gerekiyor. Hükümet bu politikalarla Türkiye'de seferberlik ilan edip deprem riski taşıyan konutların yapılmasıyla ilgili büyük adımlar atmak zorundadır. Bunu yapmadığı müddetçe vatandaş depremde yine hayatını kaybetme riskiyle karşı karşıyadır. 6.2 şiddetinde deprem meydana geldi. Bütün televizyonlar, gazeteler biz de dahil Kanal İzmir ve İzmir Haber Merkezi olarak da biz de bunları duyuruyoruz. Duyurmakla kalmıyor. Bugün konuşacağız, akşam konuşacağız, sabah konuşacağız. Akşam tüm televizyonlarda bunlar tartışılacak. Herkes bir şey söyleyecek, ağzı olan konuşacak, uzmanlar konuşacak, liyakatli liyakatsiz insanlar konuşacak ama sonuç aynı. 3-5 gün sonra Türkiye gündemi yine değişecek. İnsanlar konut almaya gittiği zaman şunu soruyor: depreme güvenilir mi? Hangi yıl yapıldı? Müteahhit kim? Yapı denetim şirketi kim? Belediye başkanı kimdi o dönemde? Yani bunu bile sorgular hale geliyor. Vatandaş güvenli konutlarda oturmaya çalışıyor ama deprem olduğu zaman bu tavan yapıyor. İnsanlar eski konutları almamak istiyor. Yani haklı vatandaş. Ev alacak, para verecek, ömür boyu çalışmış, gidiyor tabutunu satın alıyor. Yani eski binalarla ilgili sıkıntı ve problem oldukça yüksek, ekonomik ömrünü yitirmiş vaziyette. İçişleri Bakanı tabii ki açıklamasını yapıyor. İlgili kurumların, tüm ekiplerin sahada olduğunu söylüyor. Evet, sahada olsunlar da, tamam da yani bir şey yıkıldı veya bir şeyler olduğu zaman da kurtarma ekipleri Türkiye'de, dünyada çeşitli yerlerde geliyorlar, destekliyorlar. Tamam, Allah razı olsun diyelim. Allah gönüllerinin muradını versin diyelim. Ama sonuçta milletin burnu kanadığı zaman, milletin evi başına yıkıldığı zaman hemen dönüşüm sağlanıyor mu? Kahramanmaraş depremi ikinci yılında. Yani burada kalkıp da orada evlerini kaybeden vatandaşlar konutlarına sahip olup oturabildiler mi? Henüz olmadı. Hala depremin acısı, kaybedilen hayatlar, yıkılan umutlar, kaybedilen mülkler ve orantısız bir şekilde insanların mülklerine sahip olması için yapılması gerekenler hala ayakta kalmış. Hükümet bir şey yapmadı mı? Yapıyor. Deprem konutları yapmıyor mu? Yapıyor. Yapmıyor demeyelim. Demek ki bir kapasite, bir güç var. Bunun dışına çıkamıyor. Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik durumlardan dolayı tam anlamıyla deprem konutlarını yapıp vatandaşa teslim edemiyor. Ciddi bir sıkıntı, ciddi bir problem var. Burada arkadaşlar hemen tak beni bahçede yakaladılar, geldim. Böyle tişörtle çıktım karşınıza belki. Güneş olduğundan dolayı rahatsız olmayayım diye belki gözlüğüm var. Ama bunu normal karşılayın. Deprem önemli bir konu. Ben Rıdvan Akgün olarak, İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı olarak, aynı zamanda Müteahhitler Derneği kurucusu 2 numaralı üyesi olarak binlerce kez Binlerce kez depremle ilgili yıllardır program yapıyorum. Hatta İstanbul depremini 2011-2012 yıllarında İstanbul'da o dönem Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreter Yardımcısı olan Gürsel Tekin, bazı siyasiler, İstanbul'daki İnşaat Mühendisleri Odası, Mimarlar Odası, Şehir Plancılar Odası, yani bütün oda başkanlarıyla tam 8-10 saat programlarla İstanbul depremini defalarca dile getirdik. İzmir'de binlerce kez haykırdık. Her programda en fazla depremle ilgili konuşan insanlardan birisi olduk. Bu çözülebilir. Depremle ilgili o güvensiz konutlar yıkılıp yenisi yapılabilir. Bununla ilgili liyakatlı bakanlar, liyakatlı bürokratlar atandığı müddetçe, tam bir planlama yapıldığı müddetçe şehir bazında, ilçe bazında, mahalle bazında bunlar planlandığı müddetçe kendi içinde bu dönebilir. On binlerce müteahhit kentsel dönüşüme girmek istiyor. İzin verilmiyor. Çünkü bir rantsal durum var. Bu rant özellikle kaptırılmamaya çalışılıyor. Bölgenin müteahhitleri toplandığı zaman mahalle bazında vereceksiniz, ilçe bazında vereceksiniz. Kentsel dönüşüm sağlanacak. Devlet sübvansiye edecek, devlet destekleyecek. Bunu sağlamak lazım. Burada da sınıfta kalma olayı oldukça fazla. İstanbul'da risk var. İzmir'de risk var. Doğu ve Güneydoğu illerinde risk var. Deniz hattında olan tüm şehirlerde risk var. Özellikle Anadolu'da da risk var. Doğu ve Güneydoğu'da risk var. İstanbul, Ankara, İzmir'de çok fazla. İstanbul ve İzmir en büyük riskli şehirlerden birisi. İzmir'de özellikle yaşadığımız son depremde de birçok bina yıkılmıştı. İzmir'de ciddi bir risk var. İzmir'de özellikle binaların %75'i yıkılıp yeniden yapılması lazım. Bunu binlerce kez söylüyoruz, duyuruyoruz. Buradan giriyor, buradan çıkıyor. Yani öyle şey olmaz. Şimdi devam edelim. Burada özellikle kentsel dönüşümün yapılması lazım. Kentsel dönüşümün yapılması için de hükümet politikaları gerekiyor. Çevre Şehircilik Bakanlığı, Emlak Konut ve özellikle TOKİ, Toplu Konut İdaresi kalkıp vatandaşa sosyal konut üretip vermesi lazım. Ve güvenli konutlar üretmesi lazım. Bunu böyle yapmadıkları müddetçe rantı yüksek yerlerde arazi temin edip, arazi geliştirip oradaki inşaatlardan rantı devşirme peşinde olunması halinde kentsel dönüşüm tamamlanamaz. Deprem, deprem, deprem. Deprem riski yüksek kardeşim. İstanbul'da Silivri açıklanan 6 şiddetinde, 6.2 şiddetinde depremin meydana gelmesi milleti sokağa döktü. Yani insanlar ne yapsın, ne yapacak ki? Şöyle baktığımız zaman çözüm noktaları var. AFAD depremin ardından riskli binalara girilmemesi konusunda uyarıda bulundu. Haberleşmelerin kısa mesaj servisi, SMS ve veri tabanlı mesajlaşma yazılımlarının kullanılmasını dile getirdi. Yani riskli binalara girilmesin, depremden sonra eğer binalarda risk varsa vatandaşın girmemesi gerektiği AFAD uyardı. Yani mutlaka 6.2 şiddetinde riskli binalar oluşacaktır. Kendi kendine yıkılan binalar bile var artık Türkiye'de günümüzde. Bugüne kadar imar afları, imar barışı birçok konuda hep aflar gündeme geldi. Yani burada vatandaş gitti bir kat yapacağı evi veya bayramlarda, milli ve dini bayramlarda 9 günlük tatillerde Düz arsasına tek katlı ev yapıp temelden yoksun. Oğlu evlenecek ikinci kat, kızı evlenecek üçüncü kat, diğer oğlu evlenecek dördüncü kat. İmar barışından bunlar af oldu ve depremlerde en fazla yıkılan binalar konumuna geldi. Bütün bunlar tamamen hükümet politikalarının yanlışlığı, imar afları, rantsal dönüşümler ve burada tabii ki yapılan bu hatalar yıllardır yıkılıp da yapılması gereken riskli binaların yapılmaması, yıkılmaması ve bunlar bir bir yıkılmaya başladı. Risk yüksek. Yani bayramlarda, seyranlarda yapılan binalar özellikle iskan verilmeyecek, elektrik su bağlanmayacak. İnsanlar bu konuyla ilgili o eve taşınmaması gerekiyor. Maalesef bunu yapıyorlar. Tabii ki televizyon ekranlarında da İstanbul depremi canlı canlı ekranlara yansıdı. CNN Türk ekranlarında depreme canlı yakalandılar ve bu canlı yakalamada 6.2 şiddetinde özellikle vatandaşın depreme canlı yakalanmasının devamında ekranda program yapanlar da depreme yakalandı. Bu tamamen bu enstantaneleri her depremde mutlaka ekranlarda görüyoruz, takip ediyoruz. Şimdi depremde ölmek suç mu? Vatandaşın kaderi depremde olduğu zaman binalar yıkılınca ölmek midir? Depremde ölmek kader midir? Deprem oldu, vatandaş hayatını kaybetti. Evini kaybetti. Yakınları yakınlarını kaybetti. Bunun sorumlusu kim? Politik yanlışlarla duruşunu sergilemeyen ve özellikle politika olarak kentsel dönüşümü hayata geçirmeyen, burada iktidara ve muhalefet kavgalarıyla yürütülmeyen, resen her şeyin üzerinde toplumsal mutabakatla tüm siyasi partilerin bir araya gelip çözmesi gereken bir konu değil midir deprem? Deprem her şeyin üstünde değil midir? Barınmak özellikle Türkiye'nin bir numaralı meselesi değil midir? Vatandaş ne yapacak? Barınma ihtiyacı için başını sokacak yer arıyor. Adam yaşaması lazım. Kar var, soğuk var, yağmur var, tipi var. Barınacak çoluğu var, çocuğu var. Mecburen, mecburen riskli binalara girmek zorunda kalıyor. Burada AFAD uyarıyor. Tamam, uyarı güzel. Uyum sağlanması lazım. Riskli binalara girilmemesi lazım. Özellikle telefonlarda mesajlaşma bölümlerinin açık olması lazım. İnsanlar ne diyor? Veri tabanlı, SMS veri tabanlı mesajlaşma yazılımlarının kullanılmasını dile getirdi. Haberleşmelerin kısa mesajlarla olmasını istedi. Tamamen telefonlara, GSM operatörlerine yüklendiğimiz zaman da sıkışıp kalıyoruz. Kimse kimseye ulaşamıyor. Yani saat kaçta olmuştu deprem? 12.49, 12.52 arasında o 3 dakika tüm telefonlar kilitlenmişti. Kimse kimseyi arayıp bulamıyordu. Demek ki Allah göstermesin bir 7.5, 8, 8,5 şiddetinde bir deprem olsa İstanbul'da, İzmir'de yollar kapanırsa, iletişim kesilirse, insanlar erişim sağlayamazsa, ulaşım sağlayamazsa, fırındaki ekmek üretilip vatandaşa gitmezse, gıda, lojistik araçlar mağazalara gitmezse, Allah göstermesin yağmalar başlar. Başta Türkiye'de bulunan birkaç milyon Birkaç milyon mülteci yaşamak için yağmalamaya başlar. Bırakın mültecileri, mülteciler dışında da normal vatandaşlar da yağmalamaya geçer. Çok riskli bir olay bu. Allah göstermesin o 8 veya 9 şiddetinde depremi. Olması halinde bir felaket. Bunu ben söylemiyorum. Bunu deprem uzmanları söylüyor. Bunu Naci Görür söylüyor. Bunu farklı farklı deprem uzmanları söylüyor. Bunu Profesör Doktor Hasan Sözbilir söylüyor. Yani herkes söylüyor bunu. Risk oldukça yüksek. Deprem, evet 12.49'da Silivri açıklarında ilk önce 3.9 büyüklüğünde depremin ardından İstanbul'da bu defa ikinci kez 6.2 şiddetinde büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. 10 saniye hissedildi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 saniye hissedildi. Bunu İstanbul'da olan depremi İzmir'de biz de hissettik. Herkes hissetti. Yani risk oldukça yüksek ve burada yapılması gereken hükümetin yapacağı çok büyük adımlar var. Hükümetin yapacağı çok büyük konular var. Bu da çok çok önemli. Bu arada devam ediyorum. Bakalım risk oldukça yüksek. Vatandaşların panik videoları yansımaya başladı sosyal medyada. Açın sosyal medyada. Vatandaşların panik, vatandaşı bu kadar panik olabilecek durumdan kurtarmak için de tedbirleri gerekiyor. Aynı zamanda peki bu depremle ilgili hükümet hangi politikaları yapmalı? Hangi önlemleri almalı? Bunu da devam ben söyleyecek halim yok kardeşim. Koskoca adamlar. Yani büyümüşler, adam olmuşlar, siyasetçi olmuşlar, genel başkan olmuşlar, milletvekili olmuşlar ve artı bürokrat olmuşlar. Bütün bunlar bir araya gelecek, konuşacaklar, çözecekler. Ama bize düşen, aklımıza göre düşen, sektörün içerisinde 36 yıldır olan birisi olarak inşaat sektöründe şunu diyebiliriz. Yani burada hükümet çok acil, olağanüstü bir toplantı yapacak. Burada 160 küsür tane parti var Türkiye'de. Bir partinin tek bir oyu kendisi bile olsa onu da davet edecekler. Uzmanları, akademisyenleri, bunların hepsini davet edecekler ve Türkiye'nin depremden özellikle güvenlik konutlara geçmesi için alınacak acil eylemler, Türkiye'nin ekonomik varyasyonları masaya yatırılacak, öncelikli hale getirilecek. Yani burada öncelikli olarak kalkıp da araç geçmeyen yere garanti verilirse, uçak inmeyen havaalanına garanti verilirse, hastası olmayan hastaneye garanti verilirse, bütün Türkiye'nin ekonomik enerjisi oralara giderse kentsel dönüşüm sınıfta kalır kardeşim. Yani burada öncelikli olarak tüm siyasi partiler, başta iktidar ve ana muhalefet partisi bir araya gelecek ve bunlar bir arama konferansıyla bütün böyle kaygılarını, egolarını, siyasi istikballerini bir kenara bırakacak toplumsal mutabakatla tüm siyasi partiler, üniversiteler, STK'lar, onun uzmanları bir araya gelecek, bunun çözünürlüğünü arayacak. Bu çözülecek. Söylüyorum, yine söylüyorum. Buradan Çevre Şehircilik Bakanı Sayın Murat Kurum'a, Aynı zamanda Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e, ilgili bakanlara, TOKİ Genel Müdürü'ne, Milli Emlak Genel Müdürü'ne, yani Hazine ve Maliye Bakanlığı bünyesinde bakalım. Yani bütün bunlar bu işi çözebilecek sistem dahilinde yetkili ve amir bakanlıklar ve bakanlardır. Bunlar isterse bir araya gelir çözerler. Nasıl çözülür bu olay? Türkiye'de aslında deprem riski olmadan 6 ayda bu riski çözebilirler. 6 ayda iddia ediyorum. Bakın Rıdvan Akgün, Kanal İzmir Televizyonu sahibi, İzmir Emlak Kulübü'nün başkanı ve Müteahhitler Derneği kurucusu olarak. Sektörde 36 yıldır faaliyet gösteren birisi olarak şunu söylüyorum ve iddia ediyorum. Hükümet istesin barınma sorununu, riskli konut sorununu 6 ayda çözer. 6 ayda. Nasıl çözüyorsun derseniz hükümete söylüyorum. Davet edin beni. 6 ayda nasıl çözeceğinizi proje halinde sizinle konuşayım. 6 ayda çözersiniz kardeşim. Bu kadar basit. Net. Deprem, deprem, deprem. Risk büyük. Deprem olmazsa dünyanın kalp atışları durur ve dünya ölür. Deprem olacak. Biz de depremle yaşamaya devam edeceğiz. Deprem olsun ama insanlar ölmesin. Öyle değil mi? Evet, deprem olsun, insanlar ölmesin.